Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaan Style olarak bir gün geçireceğiz. İnşallah kazasız belasız bir gün olur. Yani daha iyi gidebilir. Daha iyi gitsin istiyorum. Gördüğünüz gibi Mavi Slime videomdaki evdeyim. Bu sefer Kaan Style olarak devam edeceğim. Evet. Şimdi başlıyorum. Her zaman gibi. Ne oldu lan? Arkadaşlar 64 tane odun toplayıp geri döneceğim. Videoyu durduruyorum. 64 tane odun toplayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, 64 tane ve bir tane daha odun topladık. 64 tane ve bir tane daha odun topladık. Baltamın canı bayağı bir gitti. Yani taş balta yaptım şunlardan. 30'du bu 28'e düştü. Şurada şey var. Yani bayağı bir ben madene gidip demir çıkartıp ört yapmam gerekiyor. Yoksa yani olmayacak. Bir de uyumam için yatak yapmam gerekiyor. Ama galiba bunda yaratık oluşumu kapalı. Açayım da geleyim. Tamam mı? Ayarlar. Neredeydi bu? Oyundaydı. Ben neden öyle arıyorum ki? Yaratık oluşumunu açtım. Yani şu an koyun filan hep gelmiştir. Bakın lama gelmiş. Lama kardeşler. Tükürme. Tükürüyor.
Bu da gitti arkadaşlar. Ama benim şu an çok az bir şeyim var yani. Elma ya da başka bir şey. İnek, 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 inek gel buraya inek. İnek. Ye. Ah. Ah, tamam inek. 3 tane inek eti çıktı. Allah. Zengin oldum ya. Oh, tamam. Ha. Tamam. İnek gitti gitti gitti. Tavuk inek falan evimin içine girebilir. O yüzden kapatıyorum. Benim şu an tek istediğim şey koyun. Koyun yok mu? Koyun. Şu an bana tek yarayacak şey koyun. Çünkü yatak yapacağım. Ve koyunu bulma. Tövbe tövbe tövbe. Oradaki şeye bakmayacağım çünkü haram. Neyse ben koyun bulacağım. Videoyu tekrardan durduruyorum. Hep durdurdum ya. Evet arkadaşlar 3 tane yetişkin koyun buldum. Şimdi onları öldüreceğim. Birinci bu. Zarar vermeyeceğim. Ha. Tamam. Hepsinden böyle kocaman kocaman yıllar çıkıyorsa onda da çıkar ve ben de yatacak bir yer ayarladım. Arkadaşlar oradaki koyun yalnız kaldı. Ben gelişince o koyunu da sahipleneceğim.
Yapacak bir yerim de var. Şöyle şuraya koyayım. Korkutuyor mu lan bunlar seni? Tamam, uyu. Huh. Arkadaşlar. Gıcık oldum. Enderman Creeper. Creeper, Creeper. Creeper gel buraya. Bak. Görüşürüz. Eyvah. Kapat. Şimdi.
Ne yapıyor Recep bu?
Evet arkadaşlar. Bayağı bir gelişmişim. Dermişim. Aa doğru. 64 tane oldu. Arkadaşlar pardon, pencere açık. Pencereden geldi. 100 tane araba kendine Ferrari motor taktırmış. Neyse alalım alalım alalım. Bayağı 4.64'lük şey çıkıyor bundan. Şu an her yerim odunla donup dolup taştı. Donup diyor. Şuradan 5 tane koyun eti vardı. Şunları da yiyeyim. Kırılacak. Çok az kaldı. Kazma kırılacak. Şimdi gidip yenisini yapacağım. Yenilerini yapacağım daha doğrusu. Hepsini yenileyeceğim.
Daha doğrusu sadece bunu vereceğim. Şöyle. Gir koş.